Programımıza açılış konuşmalarıyla başlıyoruz. İlk olarak
on bir ilimizi etkileyen altı Şubat depremlerinden Şanlıurfa ilimizde etkilendi. Ve deprem anından itibaren devletimizin tüm kurumları teyakkuza geçti. Arama kurtarma çalışmaları ve sonrasında da yaraların sarılması, hasarların giderilmesiyle ilgili büyük bir mücadeleyi başlattık ve bu mücadeleden de taviz vermeden devam ediyoruz. Hep kabinemizin birinci önceliği deprem bölgesini bir an önce ayağa kaldırmak, vatandaşlarımızı kalıcı konutlarına yerleştirmek ve hasar gören kamu binalarını da bir an önce vatandaşlarımızın hizmetine sunmak için büyük bir çaba içerisindeyiz. Tüm bakanlıklarımız, başta Çevre Şehircilik Bakanlığımız olmak üzere herkes üzerine düşeni yapmaya çalışıyor. Adalet Bakanlığı olarak bizler de deprem bölgesinde depremin ilk anından itibaren önemli çalışmalar yaptık. Biz de bir kriz merkezi oluşturduk bakanlık olarak. O zaman Sayın Bakanımız, Adalet Bakanımızdı ve Kardeş Adliye Projesi'ni başlattı ve süratle bin civarında hakim savcıyı Türkiye'nin değişik illerinden deprem bölgesine naklettirdi ve yine bine yakın bilirkişi, içlerinde mimar, mühendislerden oluşan e, deprem bölgesindeki bilirkişilik hizmetlerini ve yıkılan binalardaki hasar tespit çalışmaları ile ilgili özellikle delillerin toplanması, binalardan karot örneklerinin alınması gibi birçok çalışmayı beş yüz civarında adli tıp uzmanını da bölgeye sevk ederek burada Adalet Bakanlığı'nın da yoğun bir çalışması oldu. Yine arama kurtarma çalışmalarına da Adalet Bakanlığı cezaevleri arama kurtarma ekiplerimiz, CEKUT'umuz destek oldu ve kırk bir canımızı enkazdan kurtardı ve onları hayata döndürdü. CEKUT da burada önemli bir görev üstlendi. Ceza İnfaz Kurumu personellerimizden oluşan CEKUT personelimizi de şimdi daha da geliştirerek e, geleceğe yönelik önemli hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Tabii depremde diğer kamu binalarında olduğu gibi adalet binalarında da hasarlar oluştu. on beş adliyemiz ağır hasar gördü. Bunun dördü müstakil adliye ve biz bunların Malatya, Besni, şimdi Şanlıurfa olmak üzere inşaatlarına başladık.
Hükümet binaları içerisinde olan adliye saraylarımızın da inşaatına İçişleri Bakanlığı ile birlikte yürüttüğümüz projeler var ve yıkılan cezaevlerimizin de yapımına başlamış durumdayız. on iki cezaevimiz hasar görmüştü. on iki bin mahkumu başka yerlere nakletmiştik. Şimdi onların da yapım çalışmaları hızlı bir şekilde devam ediyor. Diğer yandan ceza soruşturmaları devam ediyor. Burada tabii ki kusuru olanlar, yıkılan binalarda geçmişten kaynaklanan o kusur nedeniyle ceza soruşturmaları ve davalar da şu anda açıldı, açılmaya da devam ediyor. Bilirkişi incelemeleri de bu kapsamda devam ediyor. Yine hasar tespitine yönelik idari yargıda dava yoğunluğu oldu ve orada özellikle yargı hizmetlerinin aksamaması için önemli tedbirler aldık. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerimize teşekkür ediyoruz. İdari yargılama usulünde yaptıkları kanun değişikliğiyle buradaki yargı süreçlerinin aksamadan daha hızlı bir şekilde sonuçlandırılması ile ilgili olarak kanun değişikliği yaptılar ve o kanun değişikliği çerçevesi içerisinde de bizim yargı hizmetlerimiz de hızlı bir şekilde devam ediyor. Bugüne kadar kırk sekiz bin iki yüz yirmi altı deprem bölgesinde karar verildi idari yargıda. on dört bin altı yüz elli iki binanın hasarlı olmadığı ve yıkılmaması gerektiğine karar verildi. Yani on dört bin bina on bağımsız bölümden yüz kırk bin daire demek. Dolayısıyla idari yargıda özellikle bilirkişi incelemeleri sonrasında yıkılmaması gereken binanın yıkım kararının iptal edilmesi ve vatandaşlarımızın bu anlamdaki taleplerinin yargı kararıyla da sağlıklı bir karara kavuşması da önemliydi. Tabii artan iş yükünü karşılayabilmemiz için de yeni mahkemelerin kurulmasını sağladık on bir ilimizde. Bu doğrultuda doksan dokuz adli, yirmi bir idari olmak üzere toplam yüz yirmi ilk derece mahkemesinin bölgede kurulmasını sağladık. dört adli, iki idari olmak üzere altı istinaf dairesinin de burada on bir vilayetimizi kapsayan bu bölgede açılmasını sağladık. Şanlıurfa ilimizde iki bin yirmi dört yılında merkezde kırk, Viranşehir'de on beş, Siverek'te on iki, Birecik'te sekiz, Suruç'ta yedi, Ceylanpınar'da beş, Akçakale ve Harran'da dörder, Bozova, Halfeti ve Hilvan'da birer olmak üzere toplam doksan sekiz yeni mahkeme kurarak buraya yeni hakim ve savcılarımızı ve yargı personelimizin atamalarını gerçekleştirerek Şanlıurfa'mızda, ilçelerimizde yargı hizmetlerinin aksamadan daha hızlı, daha etkin bir şekilde yürütülmesiyle ilgili olarak tedbirlerimizi aldık.
on bir vilayetimizde deprem bölgesi illerinde idari yargıda kırk yedi ilave hakim ataması yaptık. yüz yirmi altı, yüzde yirmi altı artışta hakim sayısını idari yargıda bu bölgede iki yüz yirmi altıya çıkardık. Adli yargıda da yüz altmış dört ilave hakim savcı ataması gerçekleştirerek burada da hakim savcı sayısını adli yargıda iki bin altı yüz yirmi bire çıkararak deprem bölgesindeki yargı hizmetlerinin aksamadan devam etmesinin tedbirlerini almaya çalıştık. Yine iki bin yirmi dört yılı yatırım programına deprem bölgesinde yirmi dört adalet hizmet binamızı, on dört ceza infaz kurumu ve denetimli serbestlik binasını, otuz dokuz ayrı yerde ilçe ve il merkezlerinde olmak üzere iki bin üç yüz dört adet adliye konutunu yatırım programına aldık ve bunların bir kısmının yapımına başladık. Bir kısmı proje aşamasında ve ihale aşamasında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Değerli yargı mensuplarımız, kıymetli Şanlıurfalı hemşehrilerim, adalet mülkün temelidir. Adalet, herkese hakkını vermek, her şeyi yerli yerine koymaktır. Adalet, insan hakkını korumaktır, insan onurunu korumaktır. Adaletin tecellisi önemlidir hukuk devleti için. Hukuk devleti olabilmesi için bir ülkenin adaletin gecikmeden öngörülebilir bir şekilde tesis edilmesi gerekir. Bu anlamda ülkemiz son yirmi iki yılda, son yirmi üç yılda çok önemli mesafeler aldı. Adaletin tecellisi için, güven veren bir adalet sistemi için üç önemli unsur var. Birisi ihtiyaca cevap veren bir mevzuatın olması. İkincisi bu mevzuatın uygulanacağı mekanların, fiziki imkanların, teknolojik imkanların ihtiyaca cevap verecek olması ve en önemlisi de bu fiziki mekanlarda insan unsuru dediğimiz hakim savcımızın özellikle yargı bağımsızlığı ve hukuk devleti, hukukun üstünlüğü çerçevesi içerisinde görev yaparak yargı personelimizle beraber vatandaşlarımıza kaliteli hizmet sunması. Bu üç önemli unsur önemli. Mevzuatın ihtiyaca cevap verebilmesiyle ilgili olarak yirmi iki yılda ülkemiz temel kanunlarının tamamını yeniledi. Türk Ceza Kanunu'ndan ticaret kanunlarına, borçlar kanunlarına varıncaya kadar. Dünyanın en yeni, en çağdaş kanunları bizim ülkemizde. Tabii ki ihtiyaç hasıl olduğunda yeni ihtiyaçlara göre de yeni uyarlamaların yapıldığını görüyoruz. Meclisimizde yargı reformu strateji belgeleri çerçevesi içerisinde yeni ihtiyaçları gidermeye yönelik yeni yargı paketleriyle de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şu anda meclisimizin gündeminde sekizinci yargı paketiyle ilgili, dokuzuncu yargı paketiyle ilgili çalışmalar var. İnşallah meclis açıldığında bu çalışmaları da milletvekillerimiz inşallah sonuçlandırdığında biz yasamanın vermiş olduğu karar çerçevesi içerisinde yürütme olarak vatandaşlarımızın yargı hizmetlerinden en etkin bir şekilde yararlanabilmesinin gayreti içerisinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Tabii temel kanunlarımızın yanı sıra sessiz devrim sayılabilecek anayasamızda ülkemizin hukuk devleti yapısını güçlendiren, tahkim eden, hukukun üstünlüğünü daha da güçlendiren, demokrasinin standartlarını daha da yükselten çok büyük reformlara imza attık. Sessiz devrim sayılabilecek reformlardı bunlar. Anayasa değişiklikleri yaptık. Milletimizin onayıyla anayasamızda yapmış olduğumuz kısmi değişikliklerle de olsa anayasanın vesayetçi ruhunu ortadan kaldırmaya yönelik önemli reformları milletimizin desteğiyle hayata geçirdik. Anayasamızda temel hak ve özgürlükleri güçlendiren, kadın hakları ile ilgili, çocuk hakları ile ilgili, şehitlerimizin, gazilerimizin hakları ile ilgili önemli düzenlemeleri hayata geçirdik. Geçmişte tartışmalara konu olan, özgürlükleri kısıtlayan bütün uygulamaları kaldırdık. Başörtüsü problemi tarihe karıştı. Vatandaşlarımız cezaevlerinde kendi çocuğuyla ana dilinde konuşamazdı bu ülkede. Konuşabilir hale getirdik. Siyasi propaganda yapamazdı kendi diliyle. Yapabilir hale getirdik. Ana dilinde, kendi dilinde savunma yapamazdı mahkemede. Yapabilir hale getirdik. Ülkemizin temel hak ve özgürlükler noktasında basın özgürlüğü, düşünce özgürlüğü, fikir özgürlüğü konusunda alabildiğine önünü açan uygulamaları bir bir hayata geçirdik. Hak arama yollarını artırdık. Anayasamızda yaptığımız reformlarla bireysel başvuru hakkından kamu denetçiliğinin kurulmasına varıncaya kadar, kişisel verilerin korunmasından, özel hayatın korunmasından ve diğer reformlara varıncaya kadar özellikle vesayetçi anlayışı hakim kılan yapısal dönüşümleri, vesayetçi anlayışı ortadan kaldıran yapısal dönüşümleri gerçekleştirdik. Yüksek Askeri Şura'nın yapısını, Milli Güvenlik Kurulu'nun yapısını sivilleştirdik. Hakimler Savcılar Kurulu'nun, Anayasa Mahkemesi'nin yapısını demokratik hukuk devleti ilkelerine uygun hale getirdik. Bunları hep milletimizin desteğiyle başardık. Hep milletimiz önümüzü açtı ve anayasamızda sıkı yönetim ilan edilebilir diye bir madde vardı. Anayasamızdan bunu kaldırdık.
Darbeciler yargılanamaz diye anayasamızda madde vardı. Bunları kaldırdık. Milletimizin onayıyla ülkemizin demokratik standartlarını daha da yükselttik. Şimdi bununla yetinmiyoruz. İnşallah Türkiye yüzyılının başlangıcında, ikinci yüzyıla başlarken Türkiye'nin tamamen vesayetçi ruhtan arındırmaya çalıştığımız ancak hala maddeler arasındaki yeknesaklığın bozulması nedeniyle bir takım tartışmalara neden olan anayasamızı darbe anayasasından kurtularak yeni, demokratik, sivil, katılımcı, temel hak ve özgürlükleri öne alan, bireyin haklarını net bir şekilde ortaya koyan, devletin görevlerini net bir şekilde belirleyen demokratik bir anayasaya kavuşmamız önemli. Milletimize olan bir borcumuz bizim bu. İnşallah bu büyük reformu önümüzdeki günlerde, önümüzdeki yıllarda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde siyasi partilerimizin bir uzlaşmasıyla bu gerçekleşir. Bütün temennimiz bu ve ülkemiz demokratik, yeni, sivil bir anayasaya kavuşur ve Türkiye, Türkiye yüzyılının başlangıcında milletimize olan borcumuzu da ödemiş oluruz. Mevzuat, ihtiyaca cevap veren bir anayasa ve temel kanunlar önemli ama bunların uygulanacağı fiziki mekanlar, adliye binaları da önemli. Bu anlamda ülkemiz iki bin ikiden bu yana çok önemli mesafeler aldı. yetmiş sekiz müstakil adliye binası vardı. Avukatlık yaptığımız yıllardan hatırlıyoruz. O yıllarda kiralık binalarda, köhne binalarda, merdiven altında yapılan duruşmalar, daktilo sesleri arasında tüm bunlardan ülkemiz kurtuldu ve modern binalara, adliyenin vakarına yakışır binalara, hizmet binalarına kavuştu ve bugün müstakil üç yüz altmış altı yeni adalet binamız oldu. Ve bu anlamdaki metrekare olarak baktığımızda sadece beş yüz altmış dokuz bin metrekare kapalı alana sahip olan adliye teşkilatımız bugün altı milyon metrekareyi aşmış durumda. Yine iki bin iki yılında adli yargıda üç bin beş yüz seksen bir olan mahkeme sayısını yüzde yüze yakın bir artışla yedi bin yüz otuz üçe çıkardık. İdari yargıda da yüzde elli üç bir artış sağladık. Mahkemeler teşkilatımızı güçlendirmeye devam ediyoruz. Özellikle geciken adalet adalet değildir. Yargının çabuk işlemesi ve herkesin hakkına çabuk kavuşabilmesi lazım. Bu anlamda da özellikle son yıllarda önemli adımlar attık. Hem hakim savcı sayımızı artırmanın gayreti içerisindeyiz, hem de artırdığımız hakim ve savcılarımızın ve yargı personelimizin daha nitelikli, daha güçlü olmaları ile ilgili adımlar attık ve uygulamaları başlattık.
Bundan böyle artık hukuk fakültesini bitirenler hemen avukatlık stajına başlayamayacak. yirmi dokuz Eylül'de ilk sınavı yapacağız. Hukuk mesleklerine giriş sınavını kazanan kardeşlerimiz avukatlık stajına başlayabilecek. Yine bu sınavı kazanan kardeşlerimiz hakim savcı sınavına katılabilecek. Hakim savcı adaylığı sistemini de kaldırdık. iki bin yirmi üçün sonunda yapmış olduğumuz sınavla bin hakim savcı yardımcımız sınavları kazandılar ve Eylül'ün başında inşallah görevlerine başlayacaklar. Eskiden hakim savcı adaylığı vardı, iki yıl sürerdi. Artık üç yıl süren hakim savcı yardımcılığı sistemine başladık. Bunun yaklaşık bir yılı Adalet Akademisi'nde eğitimle geçecek. İki yılı da tecrübeli hakim ve savcılarımızın yanında usta çırak ilişkisi içerisinde çalışacaklar. Yargı hizmetlerinin işleyişinde etkin rol alacaklar, yetişecekler ve üç yılın sonunda ve aralarda yapılan sınavları başarıyla gerçekleştirirler ise kürsüye Hakim Savcılar Yüksek Kurulumuz, Hakim Savcılar Kurulumuz mesleğe kabul edecek ve görevlerine başlamış olacaklar. Böylece kürsünün daha güçlü olması ve meslekte olan kardeşlerimizin de, hakim savcılarımızın da meslek içi eğitimlerine katılmalarını Sayın Bakanımızın döneminde çıkan mevzuatla mecbur hale getirmiştik. Birinci dereceye yükselebilmek için hakim savcılarımızın Adalet Akademisi'nde belli dönemlerde eğitimlere katılması, hizmet içi eğitimlerine katılması mecburiyetini getirdik. Kürsüyü güçlendirmenin gayreti içerisindeyiz. Özellikle hukuk fakültelerindeki eğitimin daha kaliteli olması ile ilgili olarak, özellikle başarılı öğrencilerin hukuk fakültesine alınabilmesiyle ilgili kontenjanları azaltarak YÖK'le yaptığımız görüşmelerde bu konuda da başarılı gençlerin özellikle hukuk fakültesine girmesi, mezun olduktan sonra da biraz önce saydığım o yollardan geçerek gerek savunmada gerekse de kürsüde vatandaşlarımızın yargı hizmetlerinden en kaliteli hizmeti alabilmesinin yolunu açtık. İstinaf mahkemelerinden tutun da adli tıp kurumumuzun kapasitesini geliştirmeye varıncaya kadar yargı alanında da çok önemli hizmetler yaptık. yirmi iki yılda her alanda olduğu gibi. Şu örnek adli tıp kurumu da bize bağlı. Sadece yirmi iki ilde adli tıp hizmeti verilebiliyordu. Bugün bütün vilayetlerimizde, büyük ilçelerimizde adli tıp hizmetini verebilir hale getirdik. Yani e, Yargı teşkilatının her kademesinde, hem mahkemeler teşkilatında, hem bilirkişilik alanında, hem adli tıp alanında, her alanda Türkiye'nin nasıl iki bin ikiye göre her alanda üç kat, dört kat büyümesine oranla adalet alanında da yine her alanda üç kat, dört kat büyüdüğünü, bazı alanlarda çok daha ileri uygulamaların başladığını görmek mümkün. Tabii ki teknolojinin imkanlarından yararlanmamız lazım. Artık yapay zekanın konuşulduğu bir dönemdeyiz. Yapay zekanın yargı hizmetlerinde de kullanılması mümkün. Bazı alanlarda özellikle yargıyı hızlandıracak, sadeleştirmeleri yol açacak önemli çalışmalarımız var. UYAP sistemimiz zaten bizim E-Devlet projesi kapsamında dünyanın en ileri uygulamalarından birisi ve UYAP'ı da hem avukatlarımızın hem vatandaşlarımızın hem de hakim ve savcılarımızın kullanımını daha da geliştirerek devam ediyoruz. Tabii ki bunları yeterli görmüyoruz. Her üç alanda da hem mevzuatımızın ihtiyaca cevap verebilmesi, hem fiziki imkanların, işte bugün Şanlıurfa'da temelini attığımız adliye binamız gibi fiziki kapasiteyi daha da artıracak çalışmaları ve diğer yandan da yine insan unsuru dediğimiz yargı personelimizi güçlendirecek adımları kesintisiz atmaya devam edecek. Diğer yandan da alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemlerini de daha da artırmaya, arabuluculuk gibi, ceza hukukunda uzlaştırma gibi, özellikle bizim geleneğimizde olan toplumsal barışa hizmet eden, yargının dışında özellikle alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemlerine önem veriyoruz. Çünkü bunlar toplumsal uzlaşmayı getirir, barışı getirir ve dolayısıyla daha az masrafta ve yargının da iş yükünü azaltarak vatandaşlarımızın barışarak haklarına kavuşmasını sağlar. Bu anlamda da arabuluculuktaki şu anda başarı oranı yüzde altmış üç, uzlaştırmada da yüzde seksen üç gibi bir başarı var. Yani uyuşmazlıkların arabulucuya gittiğini gördüğümüzde yarıdan fazlasının vatandaşlarımızın yargıya intikal etmeden barıştığını görüyoruz. Dolayısıyla vatandaşlarımızın bu isteğine cevap verebilmek için de işte en son kira hukukunda, komşuluk hukukunda arabuluculuğu, dava şartı arabuluculuğu genişlettik ve bunun kapsamını daha da artırmanın gayreti içerisindeyiz.